Ev kiraları ne olacak? Fiyatlar yüksek seyredecek mi? Konuşacağız. Şimdi bir konuğumuz olacak. Gayrimenkul uzmanı Ayşe Fügen Arda bizlerle birlikte. Merhaba, günaydın.
Günaydın, günaydın, iyi yayınlar, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Şimdi büyük şehirlerde artık uygun fiyata ev bulmak maalesef mümkün değil. Eğer paranız varsa da zaten birçok şart belge isteniyor. Ne dersiniz, bu fahiş kira sorunu nasıl çözülecek diye sormak isterim öncelikle size.
Ee, biliyorsunuz son iki yıldır yüzde yirmi beş gibi bir kira artış oranında bir sınırlama vardı. iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi üç yılına önce bir, bir yıl olarak karar verildi. Sonra bir, bir yıl daha uzadı. Tabii mal sahipleri bu konuda oldukça mutsuz oldular. Çünkü e, kira zam oranı yüzde yirmi beşle sınırlandırılınca onun üstüne çıkamadılar. E, peki ne oldu? Şu anda bir Temmuz ayı itibariyle bu sınırlama kalktı artık e, ve artık eskiye dönüldü. Yani açıklanan, her ay açıklanan kira artış oranını yapmak zorunda artık kiracılar. Yani o yüzde yirmi beşlik dönem bitti. Bu tabii e, çok e, mutlu etmeyecek kiracıları, etmedi de. Çünkü birdenbire çok ciddi bir şekilde gelirlerinin çok büyük bir kısmı zaten kiraya giderken şimdi yüzde altmış beş nokta doksan üç Ağustos ayı itibariyle zam yapmak zorundalar ki Ağustos ayında kira sözleşmeleri yenilenen e, kiracılar. Zaten e, şöyle bir sorunumuz var. Bizim e, şu anda ülkemizde yaşadığımız, özellikle İstanbul ve büyük şehirlerde yaşadığımız en büyük problem kiralık daire, kiralık konut bulamamak. E, şu anda olan kiralık konutlarında fiyatları olması gerekenin zaten üstünde gibi görünüyor. Çünkü e, mal sahipleri şöyle düşünüyorlar: tekrar bir sınırlama gelirse benim zaten e, gelirim ya da işte gayrimenkulüm, e, yatırımım bana geriye dönüşü çok uzun olacak, çok da yeterli olmayacak. Bu yüzden kiralar zaten artmıştı. E, bu artışın da çok fazla aşağıya ineceğini zannetmiyorum. Özellikle yüzde altmış beş nokta doksan üç gibi bir e, artış oranıyla kiracılarımız maalesef biraz mutsuz olacaklar.
Hı hı.
E, nasıl çözülür diye sordunuz. Nasıl çözülür? Üretimle çözülür. Ee, özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde dairelerini boş tutan, özellikle bu yüzde yirmi beş kira sınır oranıyla, zam sınır oranı nedeniyle dairelerini, konutlarını kiraya vermekten vazgeçen mal sahipleri tekrar kiralık dairelerini ya da konutlarını, gayrimenkullerini tekrar e, kiraya verirlerse bizim o hayalet konut dediğimiz boş tutulan konutlar belki piyasayı bir nebze rahatlatabilir. Bunun dışında ne yapılabilir?
E, bunun dışında daha fazla üretimle, e, biraz daha kiralık daire sayısının artmasına destek verilebilir.
Hı hı hı. Şimdi barınma temel ihtiyaç, sizin bıraktığınız noktadan devam edeyim.
Tabii.
Galiba bu arz sorunu çözülmedikçe bu kiralık konut sıkıntısı da çözülmeyecek gibi görünüyor. Peki yılda kaç ev yapmak gerekiyor bu sıkıntıların yaşanmaması ve fiyatların makul seviyeye gelmesi için?
Kesinlikle. E, iki bin on yedi yılında bizim iki bin on yedi on sekiz yılında mesela bir milyon iki yüz bine yaklaşan bir üretimimiz vardı. Bu hatırlarsanız o dönemi ne yaptı? iki bin on dokuz iki bin yirmide fiyatların hem satılık konut fiyatlarının hem de kiralık, e, konut fiyatlarının aşağıya doğru inmesine sebep olmuştu. Yani neyi gösteriyor? Üretimin olması, e, fiyatların aşağı inmesine, üretimin çok olması. Bizim yo-, normalde yıllık ihtiyacımız açıklanan verilere göre yedi yüz sekiz yüz bin civarında yıllık konut ihtiyacımız var. Yani biz senede yedi yüz sekiz yüz bin konut üretebilirsek, e, hem, e, kamu olarak hem de özel sektör olarak bu ihtiyacı belki bir süre karşılayabiliriz. Yani bizim nüfusumuz artan bir nüfus, büyüyen bir ülkeyiz. E, bu ihtiyaç doğal olarak görünüyor. Barınmak dediğiniz gibi anayasal bir hak, en büyük ihtiyacımız, yemek içmek gibi. Bunu da sağlamak zorundayız. İnsanlar satın almada yeterli bütçeleri olmayınca kiralık dairelere, kiralık konutlara yönelmek zorundalar. Burada da arzla talep dengesini kurabilirsek, ki bu çok kolay değil, bugünden yarına hadi yapalım dediğinizde en az dört beş yıl alması lazım. Her sene altı yüz yedi yüz bin konut üreterek belki dört beş yıl sonra artık daha böyle rutin bir seviyeye gelebiliriz.
Hı hı. Eskiden insanlar çalışarak biraz da kenarda birikimi varsa bir ev sahibi olabiliyormuş ama şu anda biliyorsunuz konut kredileri de maalesef çok yüksek. Acaba bu dezavantajlı gruplara cazip krediler verilse, sadece evi olmayana, ihtiyacı olana verilse bu noktada bir çözüm yolu sağlanır mı acaba?
Kesinlikle. Ee, biliyorsunuz öyle bazı, e, uygulamalar yapıldı. Özellikle hiç evi olmayana, e, ev, ailede başka aile grubunun içinde başka, e, kimsenin evinin olmaması gibi şartlarla belli bir uygulama sağlandı. Ama hala faizler, tabii konut kredi faiz oranları biraz da gelirle alakalı bu. E, geliri düşük vatandaşlar için, orta gelirli ya da orta gelirin altında düşük gelirli vatandaşlar için üretime gidilmeli. Eğer bu üretimler lüks konuttan ziyade bu tür konutlara yönelirse ve, e, krediler düştüğü takdirde şöyle bir sorun da var. Krediler düştüğünde, faiz oranları düştüğünde bu sefer mal sahipleri Zam yapıyorlar fiyatlara. Burada da bir tereddüt var. Şu andaki kira, krediler çok yüksek ama onun da engellenmesi lazım. Eğer krediler düşürülürse belli bir süre sonra tekrar insanların alımı için bir destek verilirse vatandaşa, bunun da öteki yandan fiyatların yükselmesine engel olması lazım. Yani ortada yine bir denge sorununu çözülmesi gerekiyor. Orada mal sahipleri ah fiyatlar, e, krediler düştü, şimdi alımlar daha kolaylaşacak deyip fiyatları arttırmamalarını sağlamak lazım mal sahiplerinin.
Evet, evet peki. Şimdi diğer taraftan da aslında şunu sormak istiyorum ben, gayrimenkul yatırım olmaktan çıktı mı? Örneğin beş milyona bir ev alsanız, bunu kiraya verseniz, işte kiranın getirisi zaten belli ama faize yatırdığınız zaman çok daha yüksek getiri elde ediyorsunuz. Artık bu gayrimenkulün yatırım olmaktan çıktığını söyleyebilir miyiz? Satılık konut piyasasında son durum nedir peki? Orada fiyatlar düşer mi, düşecek mi, artar mı, yoksa o fiyat artış hızı biraz kırıldı mı acaba?
Fiyat artış hızı kırıldı, doğru. Özellikle son bir yıl içinde e, iki bin yirmi dördün başı diyebilirim. Ondan önce başlamıştı zaten Ağustos ayı itibariyle iki bin yirmi üçün. Fiyatlar aşağıya doğru indi ama neyi aşağıya doğru indi? Artış hızı. Çünkü iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide özellikle biliyorsunuz bir destek verildi. sıfır altmış dört, sıfır yetmiş dört gibi iki bin yirmi birdi sanıyorum. Bu desteğin sonunda fiyatlar inanılmaz yükselmişti. Piyasada neredeyse satılık konut kalmamıştı. Şimdi e, o yükselmedeki bir azalış söz konusu. Yani e, fiyat dengede kalıyor artık. Artık fiyat yükselmiyor. Enflasyonun oranında da fiyat artık yavaş yavaş aşağıya indi gibi görülüyor. Yani artış hızında bir azalma var. Mal sahipleri eskiden, yani bu eskiden dediğimde bir, bir buçuk yıl önce fiyatlara hemen hemen, hemen hemen ayda bir, iki ayda bir zam yapıyorlardı. Şimdi artık böyle bir şey söz konusu değil. Pazarlık payı da biraz açıldı. Yani artık yüzde onlar, yüzde on beşler, yüzde yirmiler gibi bir pazarlık payı da söz konusu. Esasında tam da konut alma zamanı birikimi olan için, imkanı olan için elinde görüyorsunuz. Yani bizim e, Türkiye'miz için en önemli, e, vatandaş için en önemli yatırım konut. Konut yatırım olmaktan çıkmaz. Bugün aldığınız bir konut, bugünkü üretimlerle bir yıl, bir buçuk yıl sonra alamayacaksınız. Geçmişte de hep aynı şey olmuştur. Bir dönem aşağıya doğru indiği görülür. Bir dönem sanki ben yanlış yatırım yaptım, hay Allah dediği görülür. Ama e, elinde sonunda konutu olan mutlaka kazanır. Kısa vadede demiyorum ama orta vadede ve uzun vadede mutlaka konut sahipleri kazanıyor. Hele tek evi olanlar mutlaka kazanıyor. Şimdi evet, yatırım için doğru gibi görünmüyor ama amortisman süreleri de bu kiralarla oldukça azaldı. yirmi beş, otuz, otuz beş yıllara çıkan amortisman süreleri özellikle E, İstanbul'da bazı bölgelerde şimdi çok azaldı. Çünkü gördüğünüz gibi kiralar yüksek olduğu için, fiyatlarda artış hızında azalma olduğu için şimdi biraz denge değişti. Amortismanlar artık yirmi yıllara, on beş yirmi yıllar arasına kadar amortisman süresi indi. Bu neyi gösteriyor? Dönem olarak eğer elinize bir fırsat geçerse, hele eviniz yoksa, aynı şehirde bile olmasa mutlaka benim önerim bir konut, ilk konutunuzu mutlaka alın. Kendiniz oturmasanız bile bir dönem kiraya verin. Ondan sonra satar, tekrar, e, kendi oturabileceğiniz bir konuta doğru yönelebilirsiniz. E, konut hiçbir zaman yatırım aracı olmaktan bence çıkmayacak. Dönemsel olarak öyle görünebilir ama, e, uzun vadede çıkmayacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, kiralar çok yüksek ama aidatlar da biliyorsunuz kiralarla yarışıyor. O mesele ne olacak acaba? İster kirada oturun, ister kendi eviniz olsun ama aidatlar gerçekten çok yüksek. Neden böyle oldu peki?
E, masraflar tabii yükseldi çünkü, e, sitelerde özellikle, özellikle böyle, e, belli sosyal tesisleri, belli sosyal imkanları olan, işte havuzu olan, e, veya, e, içeride altı, yedi, on, on beşin üzerinde, e, kişi çalıştıran, e, s-, e, servis elemanı çalıştıran sitelerde tabii ki fiyatlar çok yüksek. Onların zaten kiraları da yüksek. Ama normal bir apartman dairesine baktığınızda eğer içeride bir, e, sigortalı kişi çalışıyorsa evet, onun da dairenin sayısına göre fiyatları yükseliyor. Yani biraz ne talep ettiğinizle ve ne tercih ettiğinizle ilgili, biraz oturduğunuz bölgeyle ilgili. Eğer lüks bir bölgede oturuyorsanız oranın da maliyetleri ve masrafları kendine göre fazla oluyor. Doğal olarak, e, eğer sadece o bölgeden alıp aidatları değerlendirirseniz evet çok yüksek, yani çok ciddi ev, e, kirası kadar aidat olan siteler biliyorum. Ama aynı sitelerdeki kiralar da aidata oranla baktığınızda cidden çok yüksek. Yani yüz yüz elli bin lira kirası olan bir, e, konutunda yirmi yirmi beş bin liraya yakın neredeyse aidatı olabiliyor. Ama baktığınızda bir apartman dairesi yedi sekiz dokuz daireli, onların da dört yüz beş yüz gibi bir, e, aidatları olabiliyor. Bu bölgeden bölgeye değişiyor. İnanın şehirden şehire de değişiyor. Çalıştırdığınız kişi, sahip olduğunuz özellikler, elektriğe de zam geliyor, suya da zam geliyor, peyzaja da, peyzaja bakan bahçıvanın parasına da zam geliyor. Neyiniz varsa o ca-, o çapta mutlaka ödeme gerçekleştirmek durumunda kalıyorsunuz. Her şeyin bir bedeli var.
Hı hı hı. Şimdi bu sosyal konuta da bir parantez açalım istiyorum. Sosyal konutların yapılması ki biliyorsunuz Türkiye'nin her yerinde bir deprem gerçeği var. Sosyal konutlar acaba bu kiralık ev krizinde bir çözüm olur mu? Ne dersiniz? Tabii ki bunu maliyetler arttığı için yapmak çok da kolay değil ama sizin düşüncenizi de merak ediyorum açıkçası.
Çok Açıkçası benim de çok uzun zamandır hemen hemen her çıktığım programda, kendi yayınlarımda da YouTube'da mutlaka söylüyorum. Diyorum ki e, sadece kiralık konut üretilmeli. E, vatandaşımız, çünkü gençler de var, onların aldıkları e, maaşlarla hemen kalkıp da e, ev alamayacakları bir gerçek, ailelerin desteği olmadığı takdirde. E, öğrenciler için, memurlar için eskiden lojmanlar vardı hatırlarsanız. E, tabii ki bu kurumlara aitti ama devletin de böyle bir e, yapı oluşturması, sadece kiralık e, konut üretimi belki maliyetleri evet zorlayacaktır ama çok büyük bir sorunu da zaman içinde ortadan kaldıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü ne olursa olsun vatandaşı mal sahibi yaptığınız zaman kiraya vermeyebiliyor. İşte şu anda İstanbul'da altı yüz yedi yüz bin konuttan bahsediliyor. Ama sadece kiralık satılma şartı olmadan e, belki de bir kira ödeyerek yirmi yirmi beş yılda o dairede oturma şartıyla e, verilebilir. Böyle bir imkan sağlanabilirse muhteşem olur. Benim hep önerdiğim bu satılık değil de kiralık daire üretimi. Biliyorum maliyetler için biraz kolay değil ama böyle bir şey sağlanmalı diye düşünüyorum sosyal konut olarak kesinlikle.
Umarız aynı temennilerle emlak piyasasındaki son durumu konuştuk. Gayrimenkul uzmanı Ayşe Fügen Arda, çok teşekkür ederim Günaydın Türkiye'ye katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Yeniden görüşmek üzere. Teşekkürler.
Teşekkürler.